Merhaba. Ee, yine şeye gelelim. Eğer kenar bandına yapışmama e, bir durumu var ise özellikle şuradaki tutkal mer, e, baskı tekerleri dediğimiz kısımlar. Bunların üzerinde e, Y ve D işaretleri var. Bunlar normalde parça düz basmaz. Biri öndeki parça iç baskı tekeri üste doğru yatıktır. Alttaki de alta doğru yatıktır. Bunlar kesinlikle yer değişmemesi gerekiyor. Yerinde olması gerekiyor. Ve ik-, e, ikincisi de şu ana, ana e, büyük teker dediğimiz ve küçükler kopyalar, e, tekerler, baskı tekerleri. Bunlar parçaya en fazla iki milim, en fazla bilemedim üç milim civarında olması gerekiyor. Bunun üzerinde baskı, baskı yaparsa şayet, bu da parçaya çok baskı yaptığı için parçayı makine içerisinde hareket ettir-, ettirmesinden dolayı kaymalara meydana gelir. O da bıçak ayarları ve eğer parça uzun ise tutkal merdanesinden uzaklaşmasını sağlar çok ileri bastırdığı için. O da bu etkendir. Tabii ki burada bunun hava ayarları var. Yine burada çok saatimiz belli değil ama iç kısımda bunların havaları kontrol edilmesi lazım normalde. Çok baskı, çok yüksek hava açılmaması lazım. Bunlar el yardımıyla böyle yaylanmasına bakılıp çok sert basmaması lazım. Hem parça ezmemesi için hem de P C e, çok bastırarak parçayı sesle hareket ettirmemesi konusu.